Ama sadece nişancılarla oynuyorum baba. Oyuna geç. Oh oh, babaya sporcu, babaya sporcu, bak bak bak. Uh uh bak şunu bırak bak şunu. Hop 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 hop. Sıkıyor bak, kalk kalk geri kalk, hop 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 hop. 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 Baba. Babaya sporcu baba baba hop. Baba sporcu amına koyayım be. Oyun başlıyor. Ananı sikeyim, sıçtı. İnşallah ben pusucularla karşılaşmam. Şimdi nişancı oynadığım için amına uzaktan uzaktan adamları öldürmem lazım. Bu birinci neden. İkinci neden... Etkinlik nerede? Ben etkinliğe geçmişim. İkinci nedense etkinlikte nasıl nişancı bulacağım? <laughs> Hemen şöyle atlayalım bakalım etkinliğe. Ya bundan önceki şeyde de bir... Ne oluyor oğlum, telefonumu... Lan telefondan alev çıkıyor. Aa! Aha. Afık. Ananı avradını ya. Çok belliydi zaten ya etkinlikte öleceğimiz. O alanı çok iyi verdi baba, atla. Lan bu ayaklar ne böyle elli beş numara? Harbiden çok büyük lan. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Sıkar ne alaka dayı? Bana nişancı lazım. Dayı ananı avradını. Ya nişancım nerede? Ben böyle adam öldüremem ya. Ya ben böyle adam öldüremem ya. Şimdi şurada nasıl sokayım, bu ne ya? Oğlum silah yok. Aa, V S S bu bence nişancı sayılır. Sayılmazsa da bana ne ya? Şimdi bak.
Hop.
Head toward this point. Head toward this point.
Bak hop. Lan ananı bir şey yapacağım. Bekle. Ben bunu Scar'la öldürdüm yanlışlıkla. Çok özür dilerim. Ha bak bunda da V S S varmış. İyi oldu öldürmem. Şimdi diğer silahı da V S S alalım. Rakat bardi. Rakat bardi. Kakon kakon rakat bardi. Rakıyor bardi. Biz bunu nasıl öldüreceğiz bunu? Adama bir akıl oyunu. Ay senin ben Asya sitini. Abi bu ne amına? Ha bir de sıkıyor bak. Ya ben böyle nişancını da var ya. Bıktım ya. Ama bu sefer baba nişancı win. Yeah, yüzde yüz. Şimdi pompalıyla alamadık. Nasıl alamadım bilmiyorum ama alamadım. Sus. O konuyu açma. Damarım o benim. Şimdi nişancı geldi baboş. Uhu. Bu sefer de win alamazsam sokarım böyle oyna. <laughs> Biz tatile gidemezdik mi? Bu ne lan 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 lan. Oğlum o ne lan, görüntü açıldı. Hoppa, oyun başlıyor. Başlasın bakalım anasını. Bu sefer baba nişancı net win. Yüzde bir milyar. Hoppa. Etkinlikte yine nasıl şey yapacağız ya? Etkinliğe gidebilecek miyim ki? Eren baba gider. Ben giderim. Ben Eren'im oğlum. Baba gider lan. Şimdi çok konuşanı çok severler. Çünkü doğru konuşuyor. Sevdikleri için de sıkıntı yok. Aynen baba, sen öylesin. <laughs> Sevmeleri iyi bir şey ya. Herkes keşke birbirini sevse değil mi? Heh. Aynen. <laughs> Şimdi bende şöyle bir özellik var abi. Ben paraşütle beş yüz metre gidiyorum.
M dördü ne ara buldun ama? Ya ben böyle oyunum var ya. Bir tane etkinlik yaptılar. elli kişi geliyor. Orada mısınız ama? Lan bu ne lan, iki saattir kendimi açıp açıp duruyorum. Kapat. Hmm. Atla şuraya. Artık ezberledim ya haritayı. Burada çok fazla nişancı çıkma olasılığı var. O yüzden buraya atlıyorum. Ama çıkmıyor lan. Neyse ben bir loot'u toplayayım. Tekrar görüşelim. Kapansana ama. Dayı ben loot'u toplayamadan adamlar bastı lan. Okla oynayacağım bir dakika. Baba ver şuna. Hazır mısınız? Dındırırın dırırın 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 dırırın. Dındırırın dırırın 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 dırırın. Dındırırın dırırın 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 dırırın. Tamam. Baba motivasyon şarkı bir milyar. Aa, sorry. Dandararan dararan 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 dararan. Randararan dararan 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 dararan. Aa, nişancı bulamıyorum ya. Bulamıyorum. Randaran dararan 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 dararan. Randar Aha. Aha. Git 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 drop'a git drop'a git drop'a git. Bence drop'tan A M R falan çıkacak. A M R çıkarsa alırım abi. A M R çıkarsa alırım. A M R A M R. Aha. Araba. A, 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 A M R ve ya da A V M falan çıkarsa benim. Bak ona göre. Oğlum vurmayın lan, nereden vuruyorsunuz lan? Bot herhalde. Şuradan. Ananı. Ananı satayım, kaç kaç kaç.
Anasının gözü ya. Ya nereden vurdun? Ananı avradı. Aa! Ya abi başlarım ama senin yapacağın işe ya. on üçüncü oldu. Lan A V M de vermedi şerefsiz ya. Ay ben böyle işi. Aa, orada. Aa! Allah belanı versin şerefsiz. Yeter ben çıkıyorum ya. Randara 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 ran.